Yine baştan yeni yeni başlar International TV. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International TV.
Herkese International TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir pubg Mobile videosuyla karşınızdayız. Bugün Türkiye hesabındayım gençler. Türkiye'deki etkinliği size elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım. Kalıcı bir şeyler alabileceksiniz yine. Şimdi ondan önce hemen bir iki soru var. Onları cevaplayalım. Ondan sonra hemen etkinliğe geçelim. Özgür Karakuş, Game Loop gelmesin, direkt PC indirilip keşke kurulsa, Game Loop'ta bug oluyor demiş. Bu pubg New State videosu paylaşmıştık ya, onun altına yazmışlar. Arkadaşlar ilk başta emülatör gelmez. PUBG Mobile'de olduğu gibi olacak büyük ihtimalle. Sonradan emülatör eklenecek. Ama ilk başta ya emülatör eklenecek ya da tamamen hani mobil versiyonun PC versiyonu gibi çıkacak. Ama yine mobil versiyon olacak. Emülatörsüz oynayabileceğiz. Bu ikisinden biri olacak ama ilk başta direkt mobil gelecek. Ha, emülatöre isteyen kurabilir. Oradan da tuş ayarlarını yaparsınız. Rövşen Hüseyinov, sağ tarafta çantanın yanında bir para birimi var. Onu çok merak ediyorum. Aynen, ben de onu gözden kaçırmışım herhalde. Ya o para birimiyle arkadaşlar biriktirip oyun içinde bir şeyler alacağız ya da o oyunda bir etkinlik olamaz diye düşünüyorum. Daha çünkü test aşaması. O paranın bir olayı var ama <laughs> bilmiyoruz. Silah almıyoruzdur umarım. <laughs> Yani silah alıyorsak sıkıntılı bir durum oluşur diye düşünüyorum. Şimdi gelelim arkadaşlar etkinlik kısmına. Önerilenlere geldiğimizde arkadaşlar şurada arkadaşlarla futbol eğlencesi yazıyor. İki tane koymuşlar. Şimdi şuraya bir tıklayalım. Buraya geldiğimizde arkadaşlar hem buradan top kazanabiliyorsunuz. Görevleri tamamlayarak da buradan ayrıyeten klasik sandık parçacığı kazanabiliyorsunuz. Bir de farklı yönden top kazanabiliyorsunuz. Onu da göstereceğim. Şimdi burada da bu arada telefon da var. Oo, telefonda kazanabiliyor musunuz bak. Bu futbol topu büyük ihtimal gerçek top verecek. İşte 3 seviye kask, köfteci deseni, çanta, bunları süreli ve süresiz alabiliyorsunuz arkadaşlar. Tabii biraz şansınızın olması lazım büyük ihtimalle. Ayrıyeten yine sandıklar, AG, parçacıklar, popülerlik falan filan bunları alıyorsunuz. Şimdi arkadaş kısmına geldiğinizde arkadaşlar buradaki kodu başka bir arkadaşınız yazdığında burada birbirinizi bağlamış oluyorsunuz ve ona göre de arkadaşlar futbol topları kazanıyorsunuz. İşte bir arkadaşla bir futbol topu, 3'te 4 anladığım kadarıyla, 5'te 8, 10 arkadaşla da 20 futbol topu. Peki bu futbol topları ne kadar çok olursa o kadar iyi. Neden? Şut çekeceksiniz. Burada şut çektiğinizde gençler 2 futbol topu gidiyor. Ona göre de ödüller kazanıyorsunuz. Kalıcı ödülleri de bu şekilde elde etme şansınız daha da artacak arkadaşlar. Onu söyleyeyim.
Gelmişken benim kodu da arkadaşlar yazmayı unutmayın. <laughs> Buradan eklersiniz. Ekstradan farklı bir şey var mı? Haziran'ın 25'ine kadar gençler etkinlik. Bayağı da bir süresi var. Yani yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Burada farklı bir şey söylemiyor. Benim anlattıklarımın aynısı. Görevler her gün değişiyor anladığım kadarıyla da arkadaşlar. Bu şekilde. Evet, böyle bir etkinlik oyunda var Türkiye tarafında. Ondan dolayı Türkiye hesabımdayım. Bundan sonra bir gameplay olacak. İsteyen arkadaşlar onu da izleyebilirler. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Abi biz kendi bölgemize hemen yine atlayalım.
Dur ben bir gireyim de inşallah. Allah'ın izniyle.
Girmedin mi? Ben girdin sandım, atladım. Abi polis binasına gel.
Girdim. Tamam. Görüyorum seni uzaktan. Of. Arkandan bir kişi daha geliyor.
Bana mı geliyor? Buraya mı geliyor?
Üç kişi hem de. Üç kişi he.
Buraya mı geliyor?
Aynen.
Süper.
Yok. Karşıya indirelimler. Binalara.
Nereye indiler?
Kırmızı bina. Karşımdaki kırmızı binaları indirin. Havada hocam.
Nerede bunlar ya?
Ha. Ayak sesi.
Alt katı lootla abi sen. İn aşağı bir kata.
Aşağıdalar aşağıda. Hep aşağıdalar komple.
Buradalar mı? Tamam bekle o zaman. Bekle. Çek, geç kenara.
Ha.
Al şunu. Sen merdivene bir bak da bekle. Sakin.
Tamam.
Gördüm.
Gelin lan. Ne yapıyorsun ya? Yavaş.
Abi şunu da indir. Merdivenden gelecek. Bekle.
Eyvallah.
Arkaya dikkat et. Atlamasın arkadan.
Bakayım.
Atladı.
Aa, atladı. Tepeye mi çıkıyor yine?
Geliyor. Bekle.
Gel artık.
Bekle.
Abi peşimden gelme. Merdiven baksana burada.
Evet, tamam tamam.
Geldi.
Geliyor. Hadi. Sıkıyor. Bitti.
Tamam hadi gidelim.
Ben lootçu başı olayım ya.
Ya AVM var da 8x gördüm.
Kim gördü? Ha, adamı görmüş.
Gördüm.
İndiriyorsun. Tek tek.
Ön taraf.
Biz alandayız nasıl olsa. Sıkıntı yok herhalde.
Gördüm. Çatı. Çatıda 2-3 kişi vardı abi.
Çatı mı?
Buraya gelecek bunlar. Şuradan basıyorum ben.
Ben şeye gidiyorum. En üste gidiyorum Toki'lerde.
Bunlar çıkacak buradan şimdi.
Hı.
Çıkarken vuracağım. 2 kişi gördüm ben en az.
Allah. Evet. Ne oldu orada? Ha?
Ha, bitti orası abi. Bir kişi kaldı. Gördüm. Alan dışı geliyor.
Tamam. Benim oradan mı?
Bir dakika. Ya şu taraflardan geliyordu abi.
Ha, gördüm çatıda.
Tamam.
Burada işaret attım. Aşağı indi çünkü orada. Bekle ya, alandayız zaten.
<laughs> Az önce acayip bir çatışma oldu. Benim oyuncu da bir anda şarjör değiştirmeye kalktı.
Ben işte onu anlamadım ya.
<laughs> Ya normalde iki takımı da düşürürdüm de. Garip oldu ya.
Kaçtı ama çıkmadı da piyasaya.
Dur abi. Bomba yok hiç ya.
Ama ben de yok.
Belki çıktı.
Çıktı. Aa, bomba atıyor.
İsledi. Çıkarken ölecek pencereden. Tamam, bir tane yedi. Gaza gitti.
Öldü. Öldü.
Hayır, bir kere sıktım. Artık gaz da yedi. Yapacak bir şey yok.
Aynen.
İyi, güzel maçtı. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.